Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün cips yemeyi son bırakan kazanır oynayacağız. Cipsimiz Doritos'un Wasabili 5.0'ı.
Ve kablomuz.
Kurallarımız: 3 kez tatlı gelen bir cips daha yer, su içen elenir, 3 kez acı gelen bir tane daha cips yedir rakibine. Şimdi başlıyoruz. İlk ben yiyorum.
Ben de şuradan diplerden alacağım. Aldım. Seninki ne?
Normal.
Acı.
Bir tane daha yiyorum.
Acısı da çok yakmıyor yani. Ne bileyim, su içmeye kadar zorlatmayabilir yani.
Acı.
Tatlı. Dal. Şu benim gözüm aslında.
Normal.
Normal. İlk ben aldım. Acı çıkabilir. Biraz bekleyeyim.
Dur ben yiyeceğim.
İlk acının etkisi geçtim diye.
Ben yiyecektim, sen niye yiyorsun?
Ye o zaman. Ben bunu aldım.
Acı çıkacak bu. Rengi çok kötü. Siyah rengi.
Aynen. Acı çıkabilir.
Acı.
Evet biliyorum. Şunu yiyeceğim. Nasıl ya? Tatlı çıktı. 3 kere tatlı çıktı bana. Tatlı yaz. 3 kere tatlı.
Bir tane daha ye.
Acı yazsana.
Acı çok kötü.
Acıyı niye yazdın?
Ben yazık acı.
Acı. Dur dur, tatlı tatlı. Tatlı.
Bir karar ver. <laughs>
2 tane acı yaz bana. Şuradaki acıyı yazmadım. 2 tane acı yaz.
O sıfırlanıyor. Eğlendi o.
Pardon, bir tatlı.
Ha, arda arda gelmesi lazım.
Tamam. Tatlı yaz. Tamam.
Bu arada arkadaşlar bundan önce bir video daha çektik.
Kablo bitecek.
Onu sildik <laughs> yanlışlıkla.
Başarısız oldu.
Bayağı ilerlemiştik. Acı falan gelmişti. Şimdi bir daha çektiğimiz için bayağı ilerledi bu arada.
Arkaya yapmaya uğraşıyorum.
Yarısı bitti galiba şu an.
İstiyorsan silgi getireyim, silgiyle sileyim.
<laughs> Kimde sıra? Bende.
Neyse ben
Hangisi güzel gözüküyor?
Aynen.
Acısı çok değişik bir acı arkadaşlar. Önce bir yakıyor.
Bayağı.
Tadı çok kötü. Acının tadı.
Bildiğin.
Fazla yakmıyor. Bir anda yakıyor, sonra normale dönüyor. Değişik bir acı.
Ya abi. Ya abi. Tamam.
Normal.
Acı. Acı acı.
Acı.
Ama bundan eğer arta arta gelirse tabii ki su içmemiz mümkün olabilir.
Ben içeceğim büyük ihtimalle.
Ama bence 4-0 mıydı, 3-0 mıydı önceki bölüm, o daha güzeldi.
Ama tadını sevmedim. Wasabi'nin tadı çok kötü. Acılığından değil de tadı çok kötü ya.
Aynen.
Midemi bulandırıyor biraz.
Yedim mi hadi ne?
Normal.
Normal.
Dilin nasıl? Dilini göstersene. Ne kadar acı geldi. Diş olmuş. Ne ki?
Kameramanımız diyor ki kaseden alalım diyor.
Cipsi kaseye koyun diye şu an.
Hemen alalım kasemizi. Tamam.
Bu kadar kalmış. Paket bitiyor. Acaba sonuna kadar gelebilecek miyiz?
Okey.
Dur dur, yeni bir kural ekleyelim. Cips biterse ve ikimiz de pes etmezsek en az acı gelen elenmiş sayılsın.
Bence en çok acı gelen elensin mi?
Hayır, en az acı gelen. Çünkü daha çok acı çekmiş kazansın yani.
Tamam. Tamam. O zaman şunu ben gözüme kestirdim.
Ben de sıra.
Bunu ben alacağım.
Bir tane daha acı gelirse ben bir tane daha yiyeceğim.
Tabii. Büyük ihtimalle bu bana acı gelecek.
Alper yapıyor.
Ne geldi?
Normal.
Kalemin sapıyla ne?
Bir tane daha yiyeceğim. Dur.
Ye. Ben şunu yiyeyim de. Acı gelecek. Hı hı. Acı.
Ben de sıra.
Allah.
Şunu ye bence sen. Wasabi o.
Bunu mu?
Renginden aldım o wasabili.
Tamam. Aynen bu. Arkadaşlar bu kesin wasabili.
Ben
Yeah. Ne çıktı?
normal.
Tamam.
Hadi hayırlı olsun yedi. <laughs> Harbiden yedi.
Oha.
<laughs> Acı mı?
En acısı.
Wasabisi biraz fazla kaçmış.
<laughs>
<laughs> Bana da, ben de ondan daha siyahı geldi. İşte siyah, simsiyahtı neredeyse.
Bu wasabi değil. Bu bildiğin wasabi'nin kendisi. Bu wasabi'nin kendisi.
Simsiyah.
Yok yok kalsın. Bu benim. Buna A artı A artı A yaz ya. Bu ne?
Ben yiyorum.
Bildiğin bu wasabi.
Wasabi ama yiyeceğim.
Bu wasabi'nin kendisi kendisi.
Evet.
Uy, tadı da çok kötü ama çok fazla yakıyor.
Acı. Hadi.
En açık rengi <laughs> şu.
Seçmek yok. Dokunduğunu almak zorundasın.
Gözü kapalı alalım diyor.
Olmaz. <laughs> Ben korkuyorum. Bir tane simsiyah var orada. Ben ondan korkuyorum.
Nerede göstersen onu alacağım.
Tamam, ne? Ne geldi? Ne oldu?
Tatlı.
O neydi? Bu arada ben yedim yazmış. Aa, evet acı gelmişti o.
Hangisi wasabi? Hangisi?
Yiyecek mi? Şu siyah gibi bak.
Tamam. Arkadaşlar şuna wasabi diyor.
Ye.
Bakalım.
Wasabi demiyorum. Ben şu küçüğü
<laughs> Ya sayılmaz o ya.
<laughs> O da cips.
Sayılmaz ya.
O da cips.
Allah Allah. O zaman.
Aa, hayır atma atma. <laughs> Tatlı bu arada.
Ama
Ne dedim acı?
uhumu yerim ben ya. Yapıştırıcı bu. Yapıştırıcı bu, yapıştırıcı.
Kaç dakika oldu? <laughs> 2 dakika mı?
Yapıştırıcı bu.
12 dakika, 15 dakika.
7 dakika.
7 dakika, tamam.
7 dakika olmuş.
Anne sıra.
Bu wasabi bu wasabi.
Ben şu küçüğü mü alsam? <laughs>
Elenirsek bundan ne oluyor?
Diskalifiye olacak şimdi Selahattin.
Neden?
Kameraman.
Tamam, yeni kural koyayım. 3 kez küçük yiyen elensin. 3 küçük veya küçük veya kırık yiyen arda arda olacak tabii.
Dur dur. Abi benim yediklerimi sen ye. Şurada bayılırsın bak.
Elenir.
Benim yediğimi sen ye bayılırsın. Uf. Ay bu ne?
Benim tatlı geldi. Sende sıra.
Uy. Bunun acılığı geçsin, sen bir tane al.
Hayır sen ye. Ben sende. Ben yedim o küçüğü. <laughs> 3 kez arda.
Tamam nice.
Ama ondan sonra büyük yiyeceğim. Arda arda 3 küçük yiyen elenir.
Allah'ım inşallah acı değil.
Acı o bence. Ha o tatlı bence. T.
Bu.
T yazdım o zaman. Ben de sıra.
Aa, dur dur. Bana 3 kere acı gelmiş.
Ne zaman? Aa!
Allah Allah. Çevir çevir. Kurallar neydi? 3 kez acı gelen rakibine bir cips yedirir.
<laughs> Evet. Harbiden gelmiş.
Hoppa! İlk dokunuşta seçtim wasabi'yi. Hadi bakayım. Geldi mi acısı?
Normal.
Nasıl ya?
Normal.
Tamam tamam, bana bir kere daha 3 kere acısı çıksın. Sana şunu yedireceğim ya. Şunu şunu. Şunu yedireceğim ona. Şunu şunu. Gelsin de.
Her Çağatay yedin mi? Hadi.
Hı hı.
Hala bekliyorum. Hayır 3 acı oldu ya. Yedirdi bana. Ben yedim. Çağatay yemedi hala.
Sen yemedin.
Ben yedim. Yedim, sıra Çağatay geldi.
Tamam tamam ben yiyorum tamam.
3 tane A olmuş dedi.
Tamam yiyorum. Bu abime yedireceğimi yiyorum.
Bence tatlı normal geldi.
İyi ki yedirmemişim. Tatlıymış.
Tatlı deme, normaldi. Sonuçta şekerli bir şey değil yani. <laughs>
Tamam, ben bir tane daha tatlı alıp bir tane daha.
Ben de sıra.
Bir an dedim acaba acı mı çıktı?
Evet, bir tane büyük yemiştim, o yüzden küçük yiyebilirim.
Eski acım.
Mm, mm, mm.
Tamam.
Bir an dedim acı geldi boğazıma. Sonra bir dedim acaba yediğim cips acı mıydı? Sonra hatırladım, eski cipsin acısı. Ne?
Tatlı.
3 kere tatlı bir tane al.
Normal.
3 kere normal bir tane al.
Şunu alıyorum.
Mm, mm.
Yok yok, yesin. Tamam.
Tamam.
O zaman ben bir tane alıyorum.
3 artı.
Büyük ihtimalle bana da 3 kere tatlı gelecek. Hı hı. Normal.
Bir tane daha ye Çağatay.
Gözüm kapalı seçeceğim.
Ha, dur dur, ben bir tane gözüme kestirdim.
Şunu alacağım.
Şunu ye şunu.
Mm, mm, mm.
Wasabi şu. Şu wasabi bence.
Ne wasabili?
Şu galiba wasabi bak. Onu ye bence. Hayır fırlatma fırlatma.
Wasabili diyor. Yerim.
Wasabi olabilir.
Ben acıdan korkmuyorum.
Kendisi istiyor. Kendisi istiyor. Hani onu aldığı yere koyar mısın sen? <laughs>
Tatlıymış.
Evet tamam. Ben de sıra.
Yazsana tatlı diye.
Hayır ona yazılmıyor. 3 kez gelince yediklerimiz yazılmıyor.
Ha. Tamam.
Şunu gözüme kesti. Hangi küçük yiyebilirsin bu arada zaten?
Ben de küçük yiyebilir miyim?
Normal geldi. Evet.
Tamam.
Çok küçük yemek yok.
Şunu yiyeyim. <laughs> Şaka tabii.
Biraz büyük olması gerekiyor. Küçükleri avuçla yiyeceğiz sonra.
Tabii ki de bunu yiyeceğim.
Bence o wasabi olabilir. Bence wasabi'liler bitti.
Konuş konuş. Yine acı. Yaz yaz.
11 dakika oldu.
Yine. 11 dakika olmuş.
Devam. Anam daha izliyorum.
İnsan bir yerde dayanamıyor ya.
Nerede?
Eğlenirsen ne olur?
Yeah! Yeah!
Eğlenirsen ne olur?
Bir şey olmaz.
Vallahi bir bardak su içesim geliyor ama video sonrasında ben bu sürahi bitireceğim.
<laughs> Bak bir atasözü söylüyorum. Aç doymam sanır. Ha, dur öyle değil. Evet, aç doymam sanır. Tok acıkmam sanır. Yani acısın ya. Su acı böyle. Su, ne kadar su içsen de geçmeyeceksin sanırsın. Ama geçecek aslında. Anlatamadım, boş ver.
Hadi hadi. Ben şimdi sen ne alıyorsun?
Ya tatlı.
Ne oluyor?
Ben bir tane yemiştim. Yedim galiba. Evet yedim. Sıra sende.
Bunu alıyorum. Allah'ım ne olur tatlı.
Hadi acı gelsin. 3 acı gelsin de. Evet 3 acı gelirse bana yedireceksin. İlk acın geldi.
Tatlı.
Tatlı değil mi? Normal, normal. Normal.
Şuradan acı varsa var ya.
Acı. Ben bunu bırakamayacağım.
Yiyeceksin, ye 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 ye. Ye! Ye, gerçek wasabili bu. Değil mi? Geliyor değil mi ağzına yapıştırıcı? <laughs> Biz bunu yiyeceğimizde vasabi değil de biz daha çok yapıştırıcı yesek daha iyi olur.
Tabii çok kötü.
O zaman ben 3 acı yiyeyim de sana yediririm.
Selahattin kameralara bak.
Yiyorum. Haydi Allah bismillah.
Kusacak.
<laughs>
Eğleneceğim. Uf, çok kötü. Acı değil, tadı midemi bulandırıyor.
Güldüm ya.
Çok kötü tadı.
Güldüm ya, galiba bana da acı geldi. Acı yaz. Acı geldi.
Tadı yapıştırıcıya benziyor ya.
Wasabili, wasabili, wasabili. Sen yiyeceksin. Hadi ye. Hadi ye. Tamam tamam.
Küçük seçeceğim. <laughs>
Hı.
Küçükleri avuç yiyorduk hani.
Ay şunu almak istiyorum.
Küçükleri avuç yiyeceğiz. Ha onlar olur.
Hayır.
Ay bıçağı da diyebilir. O da yesin.
Tamam, ben bir tane daha
Normal.
şuradan şuraya biraz dağılabilirim.
Bence normal çıkacak o.
14 dakika oldu.
O da bir dakika. 15 olsun. <laughs> Ben eğleneceğim.
Heh, normal normal. Tatlı tatlı. Normal. O ne? Atap, apat, apat.
Bunları küçüklerden gideceğim. Üçüncü küçüğü yiyip eğleneceğim.
Hadi ye. Ye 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 ye.
Korkuyorum ben.
Gözüm kapalı.
Acısı çok kötü.
Gözüm kapalı. Alıyorum. Şu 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 şu.
Normal.
Ay wasabi.
Of. En acısından. Hadi ye. Wasabi.
Vay. Ay kusuyorum.
<laughs> Su. Su hadi su iç. <laughs> Hadi su iç. Ben su iç.
Su su su. Vallahi. Su su su.
Yumul.
Şaka şaka. Sadece pozisyonda dursun. Pozisyonda dursun diye doldurdum.
<laughs> Korkuyorum ya. İster misin? <laughs>
Ya kaybet bak. Kaybet.
Devam edeceğim. Üçüncü, bir tane daha küçük yersem eğleneceğim. O yüzden büyük yemem gerek. Dur.
Hadi ya su iç.
Dokunduğumuzu almak zorundayız. Ben de dokunmayacağım. <laughs> Şöyle bakacağım önce.
Ya ne olur su iç ya abi ya.
Selahattin gözünü kapatıp da alır mısın?
Şunu seçiyorum. Korkaraktan.
Oh oh oh.
Normal o.
Şu da normal çıkacak değil mi?
Hadi acı çıkacak yedi.
Bitirin.
15 dakikaya geçti mi?
İşte bu. Normal.
O zaman nasıl vereceğiz şimdi kaybedene?
Direkt su iç.
Devam edelim. Devam. Durmak yok mu? Cips bitirelim.
Yapma yapma. Hayır. Bu ne? <laughs>
Sana acı mı gelmişti?
Oo, hayır tatlı gelmişti tabii.
De. Tat at olmuş. Kelime oluşmuş <laughs> gördüm.
At at at.
At at
<laughs> At at at. At at.
at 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 olmuş. <laughs>
En çok acı yiyen birinci olsun. Say en çok kim yemiş acıyı?
Pes mi ediyorsun Çağatay?
Hayır. Bitiriyorum videoyu.
Bitiriyor musun? Tamam.
Bu kalanlar ne olacak?
Benim acılarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5,
Bu kalanlarda da yarın filan küçük bir video çekeriz.
6. Ben 6 tane yemişim.
6 acı mı ben?
Çağatay'da dur dur. Çağatay bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane.
Çağatay'ı tebrik ediyoruz.
Kazanan Çağatay.
Dur dur. Senin parmağında yine bu tozdan kaldı mı? Ben kaldım.
Ben koluma sildim onları hep.
Bunları da hep yıkayacağım.
<laughs> Videoda hepsini ben böyle yaptım.
<laughs>
<laughs> Geri sararsanız görebilirsiniz koluma sürdüm. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Oo.
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Dur dur.
Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video abone olmayı, pardon, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.